Öbür cebinden ne çıktı dersiniz. Nasıl bildiler, nasıl üşüdüğümüzü? 1, 2, 3, 4. Kim yapar bunları? Kim yaptıysa yani. Bu cehenneme girer mi sizce?
Kahramanmaraş merkezli toplam 10 ilde etkili olan depremlerin ardından başlatılan yardım kampanyaları ile bölgeye gönderilen bir montun cebinden çıkanlar depremzedeleri duygulandırdı. Başlatılan yardım kampanyaları ile toplanan aynı yardımlar deprem bölgesindeki depremzedelere dağıtılmaya devam ediyor. Kendisine verilen ve nereden gönderildiği belli olmayan bir montun cebinden çıkanları gözyaşlarıyla anlatan depremzede bir kadın,
Daha elimi cebime atıyorum. Bu cebinden ne çıktı? Bunu da hiç kıyıp daha yiyemedim. Çocuklarım var. Onlara bile kıyıp veremedim. Daha cebimde duruyor. Kıyıp ceketi bile giyemedim. O kadar. O da yetmedi. Diğer cebinde ne var dersiz? Onda da bir firkete. Nasıl düşündüler? Bir yerle söküldü, bunu da onunla yamasınlar diye. Onu da mı düşündüler? Ne kadar güzel insanlar varmış bu dünyada. Ne kadar.
Allah razı olsun.
Allah dostu. Kıyıp.